Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Evet, tekrar yeni bir videoda akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili akrepler. Umarım güzel bir haftanız olur. Ee, evet, güzel bir haber alıyorsunuz. Bu haber, e, bu alacağınız haberde ya U ya C harfi olma ihtimali fazla. Hanede, haneye gelecek olan bir haber var. Evet, bazı yönlerden kendinizi böyle e, sıkışmış ya da sıkıntılı gibi hissediyor olabilirsiniz. E, kafanızda bir takım planlar var ve bunları hayata geçirmek için çabalıyorsunuz ya da işte bunun için mücadele ediyor olabilirsiniz. E, bir yol var önünüzde, uzun bir yol. Bu yol e, biraz ertelenebilir mi? Bu yol biraz daha mı öne çekilir? Yani burada biraz böyle bir hafif bir sıkıntı var gibi. Bu da yolun, hani o gitmenin ya da o yola çıkmanın ertelenmesi de olabilir. İşte bir haber gelir, işte e, o tarihi ertelersiniz. Böyle bir dönem var önünüzde sanki. Şimdi yedili bir zamanda e, uzun boylu birinden haber alacaksınız. Bu haber e, birazcık böyle e, sanki e, ya bir işle ilgili bir haber ya da evle ilgili bir haber olacak. E, yedili bir zamanda alacağınız bu haber. E, şimdi bir konuda ait olmadığınız hissine kapılıyor olabilirsiniz. Yani işte bir yerde çalışıyorsunuz, ben buraya ait hissetmiyorum. E, yani ne bileyim, ya da işte evlisiniz, evlilikte kendinizi o evliliğe ait hissetmiyor olabilirsiniz. Her şey olabilir. Evli olmasanız da ailenizle ilgili bir takım şeyler olabilir. Yani bir yerde sanki böyle ben buraya ait değilim hissine kapılıyor olabilirsiniz. Bu böyle bir duygu var önünüzde, içinizde daha doğrusu. Şimdi bir şeyle bağlantınızı keseceksiniz ama yani bu belki evden ayrılmak, başka bir yerde yaşamak, başka bir yerde oturmak, işte bir şeylerle kesiyorsunuz bağlantınızı. İş yerinizden belki ayrılacaksınız. Ee, işte belki iş yeriniz var. Bu iş yerine, iş yeriyle ilgili sorunlar yaşıyorsanız tamamen burayı, burayla ilişkinizi kesebilirsiniz. Yani ne bileyim, oradan başka bir yere taşımak ya da o işi başka işe çevirmek gibi de olabilir. Böyle bir durum var. Ee, şimdi e, Bir konuda hamle yapıyorsunuz. Yani niyet ediyorsunuz, bunu yapacağım diyorsunuz ama daha doğrusu harekete geçmiyorsunuz. Hamle yapmıyorsunuz. Ee, işte planlıyorsunuz ama e, harekete geçme eyleminiz yokmuş gibi. Ya da engelleniyor ya da sizi birileri aşağı çekiyor olabilir. Bunu dinlemeyin bence, eğer öyle bir şey yani böyle kendinize güveniyorsanız yapmanız, yapmanız gereken bir şey varsa hareket, harekete geçmeniz gereken bunu yapın. Böyle eleştirilere kulak asmayın. Biraz sanki çevrenizde yakınlarınızı böyle sizi aşağı çekmeye çalışan, sizi eleştiren birisi var. Bir, ya birisi sizden özür dileyecek ya da siz birinden özür diliyorsunuz. Yani böyle karşılıklı ama böyle bir, bir taraftan e, bu, bu iki kişiden bir, taraf, bir, bir tanesi böyle biraz mahcup ya da işte e, özür diliyor olabilir veya haksızlık yapmıştır. Bunu anlamıştır. Bunu size söylüyor olabilir. Belki de siz bunu yapacaksınız. Yani birine bir haksızlık yaptınız. Bunun farkına vardınız. Bunu anladınız. Ee, özür dilemek gibi bir durum olabilir ya da yüzleşmek olabilir. Evet, ben sana bunu yaptım, e, haksızdım diyebilir yani, ya da siz diyorsunuz. Böyle bir durum var. Sekizli bir zamanda da e, sanki böyle sekizli bir zamanda e, birazcık böyle nasıl söyleyeyim e, hayatınızda e, belki hani bu sekizinci aydır e, hayatınızda bir şeylerin yavaşladığını mı hissedeceksiniz? Ya da işte böyle yavaşlayan bir ya da bir çıkışınız olduysa burada bir dura, dur, durma durumu da var. Yani böyle e, ama bu geçici. Sanki belki de şu anda hayatınızda bir şeyler yavaş gidiyorsa bu e, sekizli bir zamanda hızlanabilir de. Yani sekizli bir zamanda o iki şeyde yaşanacak gibi. Belki atıyorum işte e, şu anda öyleyseniz hızlanacaktır ya da işte e, yavaşladığınız, yavaşlarsanız eğer tekrar hızlanacak, onu bilin ama sekiz çıkmış. Burada sekiz sanki bir ölçü ya da e, ne bileyim aslında öyle kalmayacak neyse bu. Bunu söyleyebilirim. Belki şöyle düşünün, sekizinci ayın belli bir yarısından sonra bir hareketlenme olacak hayatınızda. Bu da olabilir. Durağan, yani öyle kalacak bir şey yok aslında. Ama biraz yavaşlama var, bekleme var sanki. Şeye dikkat edin, bir kullandığınız bir şeyin yan etkisine, yani ne bileyim kötü bir alışkanlığınız varsa işte Yani çok fazla kötü alışkanlığınız, işte tütün bir şey bir şey o bu işte aklınıza ne geliyorsa olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu sizi bir şekilde artık hani böyle doktora götürecek kıvamda olabilir. Yani işte ben nefes alamıyorum şöyle böyle hani ya da işte bir şey oldu ya da işte kilonuz var. Hiç dikkat etmiyorsunuz yemenize, birazcık kullandığınız şeyler de vardır belki alkol türü bir yer, bir şey bir yer diyorum. Bunlar böyle size sanki sağlığınızı etkileyecek bir durum olacak. Ya da dediğim gibi aşırı özensiz, dikkat etmeden böyle ayaküstü yediğiniz belki yemekler, kilo şeyiniz olabilir. Ama burada sanki size bu size bu bir uyarı olacak. Yani e, bu bir e, şey. Sen bunu bırakmalısın denilebilir size. İşte bazılarınızda tansiyon sorunu olabilir. İşte bazılarınızda işte şekerle ilgili bir durum olabilir. Sanki burada birazcık hani bir şeyin başlangıcı. Aa işte gidersiniz, bir rahatsızlığınız vardır. Doktor der ki bunları bunları bırakmalısın diyebilir size. Sağlıkla ilgili böyle bir şey var. Biraz düzensiz mi hayatınız var? İşte uykunuzda mı problem var? Doğru düzgün uyku, uyuyamıyor musunuz? Stresten mi? Yediklerinizle ilgili mi? Hani bir alışkanlığınız da olabilir. Bir kötü bir alış, alışkanlık. Yani bu bir uyarı gerektirecek size aslında. Ee, Şimdi bekar olanlar farklı kültürden, farklı e, yani belki bu ya bir yabancı kültür ya da yabancı ya da yaban, yabancı bir yerde yaşayan biri olabilir. Böyle biriyle tanışma olabilir. Yani burada bir e, sanki böyle bir köprü kuruluyormuş gibi e, sanki bekar birileri böyle bir e, yakınlaşma yaşayabilir ya da işte tanıştırılabilir, böyle bir durum olabilir. Ama burada şey var sanki bir e, yabancı kültür ya da işte ne bileyim bir kursa dahil olursunuz, orada biriyle tanışırsınız. Böyle düşünün. Yani daha çok böyle şey biraz da sanki böyle daha sizin kültürünüze aslında yabancı kültür ama yani size e, yani ne bileyim başka yurt dışında yaşıyordur mesela işte ama şey olarak birbirinize yakın olabilirsiniz aslında. E, nasıl söyleyeyim? E, yani bir yakınlık da var, bir e, kültür farklılığı da varmış gibi.
Bir koruma varmış gibi hayatınızda, hayatınıza bir koruma, yani işte bir koruma altına alınma ya da işte korunaklı bir alan da olabilir. Hayatınızda böyle bir e, zaman var sanki ya da o ya da korunmak istiyorsunuz ya da işte bir e, düzen istiyor olabilirsiniz hayatınızda. E, burada dedim yani demin e, C, U, C, U ya da C harfi olan birinden haber alacaksınız. Devlet dairesiyle ilgili bir işiniz olabilir ya da bu kişiden bununla ilgili haber alabilirsiniz. Yani resmi bir makam çıkmış, resmi bir yer, burası ile ilgili haber var ya da işte burası ile ilgili o kişiden haber. Orada mesela orada çalışan birinden haber alabilirsiniz. Aslında bir ay doğuyor resmen, hayatınızda güzel bir zaman var. Ee, yalnız bu e, bir takım şeyleri atlattıktan sonra yaşayacağınız durumlar. Bir taraftan da İ harfi birinden haber alıyorsunuz. Bu dışarıdan birisi bu İ. Gerçi e, hani bu demin dediğim U harfi ya da C dediğim kişide İ harfi de var. Bu, bu dediğim İ harfi başka. O dışarıda ve daha sonra alacağınız bir haber o kişiden. Yani bu bir kişinin ismi olabilir. İ harfi var. Bu demin dediğim şey haneyi ilgilendiren bir durum daha çok ya da hanede alacağınız bir haber. Bu başka, öyle düşünün. Ee, biraz daha böyle duyguları değişen, dengesiz ya da duygularında karışıklık olan birisi varmış gibi. Böyle biri var belki ya da böyle biriyle tanışabilirsiniz ama bu sizi yorar ya da böyle bir tanıdığınız var, sizi gerçekten yormuş, dengesi şaşmış olan birisi var. Yani böyle bir değişken karaktere sahip birisi ve bu arada sizin e, sanki böyle bir e, eşyalar bir kenara birikmiş ve bu bir yol, e, yola doğru çıkacak bu eşyalar. Ya bir şeyler alıyorsunuz hanenize, büyük eşyalar veya hanenizden böyle eşyalar çıkıyor. Bu bir taşınma da olabilir, evinizde bir tadilat da olabilir. Ama bir yol var burada sanki. Ee, uzak yerden gelecek olan bir takım eşyalar falan da olabilir aslında bu. Bunun olmasına çok uzun bir zaman yok aslında, böyle yaklaşmış bir durum bu. Ee, Yani böyle hemen olacak da değil, çok uzun bir zaman da değil. Yani böyle böyle bir olay yaşayacaksınız. Bir takım hayatınızda değişiklikler var. Yani böyle değişim, dönüşüm var hayatınızda. Ee, eski şeyler olmayacak sanki hayatınızda. Eski alışkanlıklarınız belki, eski düzeniniz belki, eski yaşam alanınız, her şey olabilir. Eski iş yeriniz belki çalışıyorsunuz. Ee, işte e, bu yer değişikliğiyle birlikte iş yerinizden ayrılabilirsiniz ya da hiç ona gerek kalmadan e, belki iş yerinizden ayrılabi, ayrılma kararı alabilirsiniz. Ama bunlar sanki böyle bir anda gelişecek olaylar var hayatınıza sevgili akrepler. Dediğim gibi biraz sağlığa dikkat etmek lazım. Özellikle alışkanlıkları, düzensiz hayatı olan ya da böyle yeme alışkanlığı ya da işte kullandığı işte e, e, zararlı şeyler belki de bunlardan dolayı bir sağlık sorunu olabilir. Bunlara dikkat edin. Sevgili akrepler, dilerim güzel bir hafta olsun sizler için. Hoşça kalın.